Aman klasik şu korku şarkısı. Öf, ben bundan mı korkacağım? Tamam. Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Bugün Mental Hospital V oynuyoruz. <laughs> altı mı beş mi ya? altı herhalde. Boş verin de siz onu. Demo varmış. Ben demo indirdim herhalde. Yani bilmiyorum. Direkt elime geleni indirdim. Korkunç bir oyun evet. Öyle nefes mi alınır lan? Tövbe estağfurullah. Sanki bir şey yapıyorlar ha. Bak başka bir yerden indirilmiş bu, bak kesin yani. Öyle orijinal bir ses değildi. Çünkü diye çıkardı. Bu tövbe neyse. Niye bu? Öst. Öst. Aa, ne habersin? Çaktın mı kız? Hı? Hmm, bu neymiş bakayım? Maşallah. Çocuğum niye aldın ya? Üf, tamam close. Nerede benim envanterim? Açıyorum. Arkadaşlar sesi kıssam mı ya? Üf. Acaba YouTuber'lar sesi kısıyor mu? Niye kapattın? Şşş, niye kapattın? Ananı şeref. Yok resimlere bakmam. Kim evine böyle bir resim diker ki? Korkuyorum. Vallahi korkuyorum. Yemin ederim bura hastane mi lan? Böyle hastane mi olur lan? Bir şey var mı? Bitik. Altıma sıçıyorum şu anda. Vallahi var ya. En iyisi sesi kapatmak. <laughs> En iyisi sesi kapatmak. Bak yani ses açık da şu anda. Ya korku veriyor insana ses. Ses insana korku veriyor ya. Lan. O kapı kapanma sesleri var ya beni. Ben anana söverim. Allah'ım kulaklık neden hatalı böyle ya. Sesi kaydediyor mu kaydetmiyor mu diye tereddütte kalıyorum. Allah'ım sen yardım et. Ay. God damn it. Fuck. <laughs> Küfür edersem sansür koyarım ben orada. Onu da söyleyeyim. Çekiyorum lan. Yok ya tamam. Arkadaşlar ee, ses duyarsam şey yaparım. Kesin jumpscare'li bir oyun. Niye? Çünkü mobil bir oyun.
Lan siz ne yapıyorsunuz? Siz döverim bak seni bak. Ne? Tövbe estağfurullah. Burasına burasına bakıyor ya. Hay sizin yapacağınız hastaneye ben. Tamam. Allah'ım korkuyorum. Ulan kim evine böyle resimler asar ki? Aa ne kadar tatlı bir çocuksun sen. Arkadaşlar böyle resimlerin gözlerine bakmayın, korkarsınız diyeyim ben size. Yani ben bir kork ben asla korkmam tabi. Tabi. <gasps> Kapalı kapılar her zaman kötüdür. E biz gidelim ya. Gidelim biz ya. Bak jumpscare. Evet çıkmadı. Yiyoruz. Yemedim. Ben buradan sonrasına devam etmem. Geri geri devam ederim ben buradan sonrasına. Düt dürüt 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 dürüt. Bak otomatik kapı var ya. Bak burası. Ana ne güzelmiş la, ben bunu ekran foto alırım. Vay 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 vay, New York mu la bura? Evet arkadaşlar. Evet. Böyle odaları hiç sevmem ben. Alabilir miyim? Ben bir de şey aldım ya. <gasps> Uzun koridor. Uzun koridor. Bir anda koşacağım. Hayır. Boş kapı. Yapma. Bay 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 bay. Ben niye bu oyunlar neden bu kadar hatalı ya? Ya hatalı oyun değil, hatalı değil. Yapma lan, orada bir bok var. Bir bokluk var. Jump scare. Ha, yok. Üstüme kapı kapanmaz. Neyse arkadaşlar, video uzun sürdü. Bugünlük benden bu kadar. Bu kadar, Allah'a emanet olun.